Hangi santu stansam ensa birlikte Türkiye'nin komşularını birleştireceğiz. Göy nerol olacak. E, hadi video. Video geçmeden ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi video. Gürcistan, Dur, Bir Ermenistan. Azerbaycan. İran. Irak. Suriye. E, Bir də Bulgaristan. bilmem mən bunları gidip size ne göstərəcəm. göstereceğim. Arkadaşlar eğer e, Türkiye'nin konşağı bir şey, bu iki etaplarda söz e, Türkiye'den gittiği için pay Ankara vardı olardı. Ne Arkadaşlar oynayış da bu kadar. E, vid, yeni bir video katrma e, Neyse. Like Eğer like video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça Bay bay.